Instgram'da para kazanma yolları. Belli bir yaşa gelmiş herkesin kendi ayakları üzerinde durabilmesi ve geçimini sağlayabilmesi için belirli bir miktar para kazanması gerekmektedir. Para kazanmanın birçok yolu vardır. Kimi insanlar bir işe girer ve 8 saat çalışarak en temel düzeydeki ihtiyaçlarını karşılamak için yaşarlar. Bazı insanlar ise akıllarını kullanarak sosyal medyanın faydalarından yararlanıp sosyal mecraları bir iş kapısı haline getirirler ve böylece 8 saat mesai yapmak zorunda kalmazlar. Sen de her gün daha da ileriye giden ve değişen dünyaya adapte olabilmek ve hayatını yaşarken para kazanmak istiyorsan, sistemin kölesi olmaktan çıkmak istiyorsan ayağa kalk ve adım at. Para kazanmak için sosyal medya platformu vardır. Burada İnstagram üzerinden nasıl para kazanabileceğinizi detaylıca açıklayacağım. Instgram'da para kazanmak için birçok yol vardır. İşte bazıları. 1. Sponsorlu içerikler. Markalar ürünlerini veya hizmetlerini tanıtmak için Instgram'da popüler hesaplardan sponsorlu içerikler alabilirler. Bu sponsorlu içerikler ürün veya hizmet fotoğrafını veya videosunu içerebilir ve genellikle belirli bir hashtag veya etiketle etiketlenir. İkinci olarak işbirliği yapmak. Instgram'da popüler olan hesaplar diğer influencer veya markalarla işbirliği yaparak para kazanabilirler. Örneğin bir moda bloggerı bir giyim markasıyla işbirliği yapabilir ve markanın ürünlerini tanıtabilir. Diğer bir örnekle güzellik alanında adı bilinen bazı yüzler bazı markalarla işbirliği yaparak markanın ürünlerini tanıtabilir. Üçüncü olarak Affiliate Marketing. Instgram'da affiliate marketing yaparak para kazanmak da mümkündür. Bu yöntemde bir influencer belirli bir ürünü veya hizmeti tanıtır ve takipçilerini bu ürünü satın almaya yönlendirir. Satış gerçekleştiği takdirde influencer belirli bir komisyon alır. Dördüncü olarak satış ortaklığı. Instgram'da satış ortaklığı yapmak bir başka seçenektir. Bu yöntemde bir influencer bir markanın ürünlerini kendi takipçilerine tanıtır ve satış gerçekleştiği takdirde belirli bir komisyon alır. Beşinci olarak online dersler. Eğitim veya öğretim alanında uzman olan influencerlar Instgram'da online dersler vererek para kazanabilirler. Bu online dersler belirli bir ücret karşılığında satılabilir. Altıncı olarak e-ticaret. Instgram'da bir e-ticaret hesabı açarak kendi ürünlerinizi satabilirsiniz. Özellikle el yapımı veya özleştirilmiş ürünleri satış için İnstagram oldukça popüler bir platformdur. Yedinci olarak reklam gelirleri. Instgram'da popüler olan hesaplar reklam gelirleri elde edebilir. Bu yöntemde Instgram'da belirli bir takip sayısına ulaşan hesaplar reklam gelirleri elde edebilirler. Sekizinci olarak İnstagram TV reklamları. İnstagram TV reklamları da bir başka seçenektir. Reklamları videoların ortasında veya sonunda belirir ve reklam verenler bu reklam için ödeme yapar.
Bu İnstagram'da para kazanabileceğiniz bazı yollardan sadece birkaçıdır. Ancak İnstagram'da para kazanmak için önemli olan şey kaliteli içerikler oluşturmak ve takipçilerinizin ilgisini çekmek için yaratıcı olmaktır. İnstagram'da para kazanabilmenin gördüğümüz üzere birçok yolu vardır. Bu yöntemleri tüm detaylarıyla anlamalı ve size en uygun olan yolu seçerek sizin de diğer insanlar gibi para kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi gelin bu yolları detaylıca inceleyelim.
Devamı Part 2'de.